Ve yine bizi mutlu eden bir telefon daha geldi. Mehmet Fatih Güven, Kahramanmaraş Afşin Belediye Başkanımız, Eshab-ı Kehf ve Yedi Uyurların diyarı Kahramanmaraş Afşin'den telefon geldi. Sayın Başkanım, duyabiliyor musunuz beni?
İyi akşamlar Harun Bey, iyi akşamlar, hayırlı olsun. Yayın hayatına başladınız. Ben tebrik ediyorum, hayırlı olsun diyorum. Bir Maraşlı olarak da gurur duydum. Başarılarınızın devamını diliyorum.
Sağ olun Sayın Başkanım, bu telefonunuz hakikaten beni çok mutlu etti, motive etti. Afşin nasıl, Afşin'den nasıl görünüyor televizyonumuz? Hakikaten böyle bir televizyon vatana, millete hizmet etme konusunda bu boşluğu doldurur mu? Çünkü biliyorsunuz 10 milyona yakın öğrenci var, akademisyen var, ailelere de bu işe kattığımızda 20-30 milyonluk bir kitlenin sesi olabiliriz. Sizin fikirleriniz, sizin katkılarınız bizim için kıymetli olacak. Ne düşünürsünüz bu konuda?
Öncelikle tekrar hayırlı olsun diyorum. Özellikle yeni bir konsepte Üniversite TV, üniversite öğrencilerinin yer aldığı, yapımcısından sunucusuna kadar üniversite öğrencilerinden oluşan, geleceğimizin teminatı olan gençlerden oluşan bir yapılanma İnşallah hayırlara vesile olur. Özellikle de milli ve manevi olarak birlik ve beraberliğe çok ihtiyacımız olduğu, yeniden dünya mazlumlarına umut olmaya başladığımız, Türk milletinin umut olmaya başladığı bu dönemde gençlerimizin de yayın hayatında olması, kendilerini göstermesi, milli ve manevi değerlere gençler, uygun gençler yetiştirmesi bizi tabii ki çok heyecanlandırdı. Ben başarılar diliyorum tüm genç arkadaşlarıma.
Evet Sayın Başkanım, en son sizinle kitap fuarında beraber gezerken bana bir kitap hediye edecektiniz. O ara bir yoğunluk oldu. Basın etrafınızı sardı.
Kitabı almıştınız sanırım, konuşmuştunuz.
Evet, daha sonra ben o kitabı aldım, buldum, okudum. Hakikaten kitap konusunda çok ciddi güzel tespitleriniz var. İyi bir okursunuz, ben bunu biliyorum. Afşin'in durumu nasıl? Şu anda eğitim adına Afşin'de neler yapıyoruz yerel yönetimler olarak?
Tabii eğitime hazırlanılıyor. Özellikle yüz yüze eğitim konusunda Milli Eğitim Bakanlığı'nın çalışmaları var. Tüm Milli Eğitim camiası harıl harıl bunlara çalışıyor. Biz de elimizden geldiği kadar hijyen ve düzen konusunda yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kimi okullarda düzenleme yapıyoruz, bahçe düzenlemeleri. Pandemide tüm okulların ilaçlanmasını bitirmiştik. Yine desteğimizi tam veriyoruz öğrencilerimize. Eğitime hazırlanıyor. Dört gözle bekleniyor. Fakat işte vakaların artması aileleri birazcık tedirgin ediyor. İnşallah bu süreci hep birlikte atlatacağız diyorum. Eğitim, özellikle yüz yüze eğitim konusunda tabii kayıplarımız oldu.
Pandemi nedeniyle, salgın hastalık nedeniyle. Bu günler de geçecek inşallah. Hep birlikte geçireceğiz. Yeniden cıvıl cıvıl öğrencilerin okulları doldurduğu günlere kavuşacağız diyorum.
İnşallah, inşallah Sayın Başkanım, yayınımıza katıldığınız için size gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Bizi motive ettiniz.
Yani biz ziyadesiyle memnun etti bu konseptte bir televizyon açılması. İnşallah güzel şeylere vesile olur. Güzel açılımlar yapar. Özellikle dediğim gibi biz artık tüm dünya mazlumlar için mücadele ediyoruz. Bu işin bayraktarlığını da gençlerimiz yapıyor. İnşallah yeni güzelliklere vesile olur diyorum Harun Bey.
Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Gençlere ve bizi izleyenlere bir mesaj alalım. Mesajınız ne olur bu kışa girdiğimiz dönemde bilhassa da pandemiyle ilgili?
Öncelikle gençlerimiz pandemiden fazla etkilenmiyorlar. Yaşları gereği, metabolizmaları gereği. Yine de kendilerine çok dikkat etsinler diyorum. Sevdiklerine çok dikkat etsinler. Ama bu sıkıcı zamanlar, can sıkan şeyler oluyor. Bunlar da geçecek. Topyekun mücadeleye hazır olalım. Sadece pandemi değil. Çünkü dünyanın bizden beklentisi çok fazla. Mazlumların beklentisi çok fazla. Gençlerimizden beklentileri çok fazla. Bu dünya hayatı gelip geçici. Rolümüzü en iyi şekilde oynayıp ayrılmamız lazım. Rabbim bize ne rol biçtiyse. Ben geleceğimiz gençlerin elinde, dünya mazlumların umudu Türk gençlerinin üzerinde. Dolayısıyla üzerimize büyük bir sorumluluk var. Gençlerimizin de bu sorumluluğu layıkıyla taşıyacağına inanıyorum ben. Allah hepsinin bahtlarını açık etsin. Rabbim korusun, esirgesin. Herkese başarılar diliyorum.
Sağ olun sevgili belediye başkanım. Afşin'e selamlar buradan.
İnşallah, inşallah çok aleykümselam. Çok teşekkür ediyorum. Herkese saygılar, hürmetler.
Evet değerli izleyenler, Afşin Belediye Başkanı konuğumuzdu.